Maalesef Türkiye'nin kıyılarından e, dilediği kesimlere, dilediği şirketlere, dilediği ülkelere, dilediği yatırımcılara Türkiye'nin e, kıyılarından ihale verme, Türkiye'nin arazilerini satma yetkisi bizatihi Emine Erdoğan'ın kendisine teslim edildi.
Kıyılarda ihale yetkisinin Emine Erdoğan'ın himayesine verilmesine ilişkin haberlere yargıdan sansür. Mayıs ayının son haftasında meclise sunulan Çevre Kanunu ve Bazı Kanunlarda Değişiklik Yapılmasına Dair Kanun Teklifi gündem olmuştu. O kanun teklifi koylara kurulacak mapa ve şamandıra ihalesi yetkisini Emine Erdoğan'ın himayesinde kurulan Çevre Ajansı Başkanlığı'na veriyordu. Kanunun medyaya yansıması Emine Erdoğan'ı rahatsız etti. Ardından da yargı harekete geçti. Bir Gün Gazetesi'nin haberine göre İstanbul Anadolu altıncı Sulh Ceza Hakimliği'nin üç Haziran tarihli kararına göre haberlerin içerikten kaldırılmasına hükmedildi. Bu yasak kararından önce Profesör Doktor İbrahim Öztürk yapılmak istenenin arka planını anlatmış ve iktidarın karartma uygulayacağını duyurmuştu.
Bakın biz burada bunu açıklamıştık. E, onu açıklayınca ne yapacaklarını şaşırdılar. Kandilli Küçüksu Vadisi'nden bahsetmiştik. Boğaziçi Üniversitesi'nin Kandilli kampüsü de dahil olmak üzere.
Evet, evet, evet.
Marmara Üniversitesi'nin Küçüksu kampüsüne el koydular. Boğaziçi Üniversitesi'ne devrettiriyorlar bu hazırlığın parçası olarak. Hakeza Hidiv Kasrı'nın e, Arap, e, Katarlılara satılmasından bahsetmiştim. Şimdi bunları yapacaklar da seçime giderken ortaya çıkmasın diye işte şimdi karşımıza devasa bir sansür yasasını boşuna getirmiyorlar. Bunları artık diyemeyelim, halk bunları duymasın diye bunu yapıyorlar. Son üç ayda Türkiye'ye iki milyar dolarlık bir kaynak girdi. Bu iki milyar dolar hiçbir şey anlamına gelir. Sıfır yani bir şey gelmemiş demek Türkiye gibi bir ülke için.
Hı hı, hı hı.
Ve bunun da bir nokta bir milyar doları vatandaşlık odaklı gayrimenkul satışından geldi Türkiye'ye. Şimdi bu varlık satışı demişken çok komik de bir aşamaya geldik artık. Erdoğan hız kesmeden devam ediyor. Şimdi eşine maalesef Türkiye'nin kıyılarından e, dilediği kesimlere, dilediği şirketlere, dilediği ülkelere, dilediği yatırımcılara Türkiye'nin e, kıyılarından ihale verme, Türkiye'nin arazilerini satma yetkisi bizatihi Emine Erdoğan'ın kendisine teslim edildi. Şimdi yasa çıkarıyor ki bunları demeyelim. Bu bana şey hatırlattı. Yani Türkiye'nin hızla Türkmenistanlaşmasını, Azerbaycanlaşmasını gündeme getiriyor. Belki hatırlarsınız, ben çok şaşırmıştım. İlham Aliyev bir gün bütün yardımcılarını, bakanlarını topluyor. Böyle sırıta sırıta onlara diyor ki size bugün çok güzel bir haberim var diyor. <laughs> Herkes merak içinde diyor ki yengenizi yardımcım yaptım. Cumhurbaşkanı yardımcısı artık. Ben böyle şaşırdım yani bu nasıl bir söyleme şeklidir? Bu nedir? Bu çadır devletinde bunu böyle rahatlıkla yapamazsınız diye.
E, baktım o çevredeki masada toplanmış olan on beş tane adam bu yeni habere uyum sağlamak için otuz saniye beklemesi gerekmedi. Hepsi ayağa fırladılar, topluca alkışlamaya başladılar. Yani böyle ırkımızın, mensup olduğumuz medeniyet havzasının böyle bir karaktersizlik, ilkesizlik sorunu var. Şimdi de aynı şeyler Türkiye'de olmaya başladı. Bilal'e şunu verelim. Bilal'e Türkiye'de bir, büyük bir vakıf kuralım, devlet imkanlarını kullandıralım. Ona paralel Milli Eğitim Bakanlığı verelim. İşte damada Türkiye'nin hazinelerini yönetme imkanı verelim. Kızlarımıza bilmem hangi vakıfları yönetme hakkı verelim. Karımıza Türkiye'nin sahillerinden dilediği yere dilediğine ne vermesi için yetki verelim. Türkiye artık e, dolu dizgin bir e, çadır devletine, bir e, çöl devletine, bir bedevi devletine doğru hızla gidiyor. Hal böyle olunca neyi anlatıyoruz Turan Bey? Şunu anlatıyoruz. Erdoğan yine ben çözerim diyor ya. Hani bunları alt alta sıralıyorum ki görsünler kimin neyi çözeceğini diye. En son uyuşturucu konusunda İYİ Parti ve C H P bir soru önergesi verdi. Kardeşim biliyorsunuz haftalardır ben bunu dile getirmeye çalışıyorum. Uyuşturucu ilkokulların evet. önlerine indi. Türkiye'deki göçmenler çaresizlikten uyuşturucu ticaretine yönlendiriliyor. Karlı bir iş, git sat kardeşim diye failler ortada gözükmüyor. Umudunu kaybetmiş insanlar sektöre yönlendiriliyor. E bunu araştıralım dediler. Düşün ya, şu A K P'liler, şu M H P'liler, şu milletin karşısında biz bu uyuşturucunun siyasi ayağının araştırılmasına rıza göstermedik ve engelledik. Nasıl bunu halkın karşısında açıklayacaklar? Nasıl savunacaklar? on beş Temmuz diyorsun, bunu araştırtmıyorsun. Rüşvet diyorsun, bunu araştırtmıyorsun. Orman yangınları diyorsun, bunu araştırtmıyorsun. Uyuşturucu diyorsun, bunu araştırtmıyorsun. Dahası bu konuları konuşursanız sizi hapse sokacağız diye bir de sansür yasası çıkartıyorsun. Ve bütün bunlar Türkiye'de halkımızın önünde olup bitiyor.